Arkadaşlar, bugün sizlerdeyiz. Bugün birlikte Naruto ile alakalı bir tane oyun buldum. Galiba şey oyunu. Çok hatırlamıyorum, neyse. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden önce Naruto'yu sevdiğimden dolayı bakacağım şimdi nasıl bir oyunmuş diye. Yemek yaptırdılar bana ya, şaka gibi. Ama bu arkadaşlar gerçek kıyafetim tabii ki de. Mesela ben kendi evime doğru bir ya birazcık yemek yiyelim ya. Oh mis, oh mis. Oh be, karnım doydu. Neyse. Koş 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 koş. Uy. Uy. Neyse. Uy. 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 Oo, bak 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 bak. Naruto olacağız diye Sasuke'ye dönüşmeyelim bak. Kötü yaparım yoksa oyunu. Evet arkadaşlar. Bu da bizim Nuri abimizin yeri. Afiyet olsun, afiyet olsun. Abi dur, baharatını eklemeyi unutmuşum. Dur ben. Abi bu şuna bir tüküreyim. Oh. Ah, senin gözün hiç tutmadı. Para veriyorsun ama 1 TL. Sanki çok veriyor ya. Ben kendim yiyeceğim. Kendi iş sahibiyiz ama işteki malları biz sömürüyoruz var ya, çok iyi. Ah mis ya. Doydum doydum. Şunu da alalım. Şunu da. Sonra bunu alalım. He, Robux'muş lan. Robux. Oh yes. Köpeğe vermez. Şuradan anladım. Ama Robux. Parayla satın alabileceğimizi alıyorum. He doğru lan, ben dropper yerine İsa koyuyoruz ya. Bu oyunu kim yaptıysa var ya, zeki. Şuna da bir tane. Oh, müşteriyi biz satın alıyoruz. Mis gibi, yemin ederim. Lan lan, para yok. Hemen yemek yemeliyim. Bir dakika ya. Gelin lan, yarış yapıyoruz hadi. Gel, ben bu abi hiç gözüm tutmadı. Gizlice sömüreyim bari ya. Ah be. Doydum doydum. Şunu da şöyle koyduk mu? Arkadaşlar oyun bitti, hadi bay. Oğlum 300 TL istiyor ya. Şaka gibi. Ben bari şu diş işlemleri yapalım. Ulan çok güzel gözüktü lan. Gerçekten bak. İngilizce sıfır ya. İngilizce sıfır yüzünden okumak yuh. Bize de sürpriz gelir.
Bu. Evet, burayı da açtık ve oh yes. Bakalım bakalım bakalım. Evet evet evet. Oh yes, köpeğe vermek. Atmak çokrams, yes yes. Oh yes, köpeğe vermek, satmak çokrams.
Neden köpeğe vermek lazım? Atmak çok haram. Köpek de yesin. Aa, niye? Kedileri de yesin. Burada ördekler var. Onları da verin. Ama
Evet arkadaşlar. O abimizi de gösterdiğimize göre şimdi başlayalım. Başka bir şey kaldı mı diye bakıyoruz şu an. Arkaya bakıyoruz, öze bakıyoruz. Uy. Oh oh. Oha. Oh yes. Köpeğe vermeye satmak çıkarmış. Ulan. Bir yemek yedik de bu kadar değil ya. Çakraya bak. Çakraya bak be. Arkadaşlar çakrayı bilmeyen söyleyeyim. Şimdi bir çakramız var ama anime ile birleşince bir anda tövbe bismillahlık bir şey oluyor. Şimdi ben bir öleyim burada. Lan. Lan oyuna bak ya. Şaka gibi. Lan telefon şarjı. Hem. Ben bir reset çekeceğiz ya. Oha. Lan. Hadi vay. Neyse ben de buradan çıkmanın yolunu denerim. Lan. Ana. Spam. <laughs> Çok iyi. Ha bir dakika lan. Lan 1000 TL'm birikmiş. O bak güzel oldu. Çok tropikal. Nice'lık bir şey oldu. Bir şeye benzemeye başladı burası. Ya şimdi arkadaşlar şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben 2 dakika para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kastım şu an kastım. Kastım dediğim de şu an. Lan. Hı. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şöyle yapalım biz. Şu an arkadaşlar çok şey anlamadım. Arkadaşlar ben bunun ikinci bölümünü çekeyim. O bölüme ne kadar sağlayacaklar? Bir dakika. 400 Robux. Lan he.
Arkadaşlar şu an yani güzel oldu aslında. Yapabileceğimiz çok bir şey yok. Üst kata bakalım. Arkadaşlar üst katı da şey yaparız. Diğer bölüm yaparız üst katı. Üst katı diğer bölüm yaparız arkadaşlar şu an. Çok oynamak istemiyorum da üst katta. Paramız yettiği kadar. Sonra ben geri kasarım zaten. Hı. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim çünkü şey yapacağız. Hem zaten paramız da biriksin. Ben ikinci bölümünü çekerim arkadaşlar. Şimdiye kadar şey yapın. Arkadaşlar sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.